Şimdi bir bestesi Zülfü Livaneli'ye ait olan, sözleri Nâzım Hikmet'e ait olan bir eseri ben söylemeyeceğim. Gemlik Belediye Başkanımız Sayın Ṣükrü Deviren bizlere söylerse çok mutlu oluruz.
Efendim öncelikle merhaba. Nâzım Hikmet yoldaşları ve özgürlük sevdalı dostlara selam olsun buradan. Nâzım Hikmet'in bir şiiri var. Çok hoşuma gider. Belki birçoğunuz duymuşsunuzdur ama hazır sahneye çıkmışken okuyayım diyorum Ahmet Hocam. Şöyle bir fon müziği de alalım. Özgürlük kadar aslında Cumhuriyet'in de ne kadar önemli olduğunu herkes biliyordur sanırım. Bu ülkeye Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk için Nâzım Hikmet'in yazdığı bir şiir var. Kuvayi Milliye şiiri. Şimdi ben size onu okumak istiyorum. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerin yanında, birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü. Uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na akacaktı. İşte bu Gazi Mustafa Kemal'di.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredelim? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredelim? Memleketimi, yıldızlarımı, yoksa daha uzak. Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Yedi tepeli şehrinde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrinde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmakayım, ne de düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmakayım, ne de düşünmek ölümü.